Evet arkadaşlar, yine bir Hero Pleasure. Bunda da bir marş sorunu var. Sesi duyuyorsunuz. Bunun marş motoru, yani marş dinamosu sağlam gözüküyor. Ama tabi dişlisi ne alemde bilmiyoruz. Dişli çok nadir öyle bozana denk geliyorum ben. Binde bir. Bundaki arıza %90 ihtimalle piyon dişli. %10 ihtimalle de karşımdaki dişli. Evet arkadaşlar, sökmüşken ön varyatör arka debriyaja baktım. Yeni değişmiş. Arka debriyaj fena değil. Ön varyatör de çok kötü değil. Bagaları erimiş. Arızamız da şuradan çıktı. Dediğim gibi %90 piyon dişli diye. Yan sanayi piyon dişlilerde bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz. Hem göbeği aşırı boşluk yapmış hem yayı boşlamış. Şimdi buna 0 10 numara bir piyon dişli koyacağız. Böyle bir marşımıza basacağız. Evet, bir marşımıza basalım. Birazcık sesli bastı. O kapağı bir aşağı yukarı ayar yapacağız. Yüksükleri üzerinde yok. Yüksükleri üzerinde olmadığı için birazcık kasatı basıyor. Ondan dolayı ses yapıyor. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.